Uzun ve dinmeyen sancılarla dolu geçiyor bir gece daha. Uykusuzum biliyor musun? Uykusuzum sayende. Cama vuran yağmur damlalarına, rüzgarın uğultusuna haykırıyorum. Hüzünlü bir şarkı açsam duyar mı? Hisseder mi hala sevdiğimi, özlediğimi? Bu gece, bu gece sabahı bulabilir miyim sence? Neyse, boş ver. Kendi kendime konuşuyorum sadece. Kaç sonbahar geçti biliyor musun? Kaç gece sensizlikle uyandım. Kaç sabaha sensiz açtım gözlerimi biliyor musun? Rüyalarımda boşluklara düşüyorum. Her uyandığımda üşüyorum. Sen yoksun yanımda. Hani başını koyduğun sol yanım boş. İçime çektiğim kokun yok. Sımsıkı sarılarak uyuduğum sen, sen yoksun. Zaman öyle akıp gitti ki saçıma karlar yağdı, yüzümde çizgiler. Yaşlandım biliyor musun? Yaşlandım sayende. Birbirine karışmış mevsimler yaşıyorum. Sonbaharlar eskisi kadar güzel değil. Sararıp dökülen yapraklar gibiyim sayende. Eskisi kadar bembeyaz değil kar. Rengini yitirmiş gökkuşağı. Yağmur damlaları incitiyor artık. Sebepsiz, nedensiz yaşıyorum. İçimde bir gece karanlığı, boz bulanık seller gibiyim. Güneş eskisi gibi ısıtmıyor. Üşüyorum, üşüyorum sayende. Çayın da tadı kalmadı biliyor musun? Eskisi gibi içmiyorum. Şiir de yazamıyorum artık. Lal oldu yüreğim, lal oldum sayende. Sigaraya da başladım. İçmeden olmuyor, olmuyor sayende.
İçinde sen olan şiirler yazmayı, içinde aşk olan filmler izlemeyi, mutlu çiftlere baktıkça seni, bizi görmeyi, yağmur altında sırılsıklam olana dek yürümeyi, çok sevdiğin orkideleri koklamayı, eve erken gelmeyi, aşka inanmayı, sevmeyi, sevebilmeyi bıraktım biliyor musun? Bıraktım sayende, bıraktım sayende. Bir çıkmaz sokaktayım sayende. Artık mücadele etmiyorum. Yolumu bulmak için uğraşmıyorum. Sevgimden, aşkımdan geçiyorum sayende. Seni sana bırakıyor ve gidiyorum. Gidiyorum sayende.